Eren, ne yapıyoruz bugün?
Abi burada gankler varmış duyduğuma göre.
Hadi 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 hadi.
Bu- Bura diyorlarmış işte böyle bizim mahallemizde bizim şeyimizde.
Neyi bekliyoruz hadi.
Gel bakayım bir dertleri neymiş bir öğrenelim.
Allah Allah. Oo, T otuz dört seksen beş tankı da varmış lan.
Aynen bura bizim bölgemiz diyorlarmış.
Arkadaşlar seksen beş milimetre.
Ner-
Taret zırhı ee, yüz on, yüz on, yetmiş altı. Ön zırhı neyse boşver.
Neredelermiş bakalım onları bir görelim.
Hemen bir bakalım şunları bir görelim.
Bir boy, boylarının ölçüsünü alalım onların.
Bir boyların ölçüsüne bak.
Neredesiniz lan?
Oğlum adamlar bak ateş ettin geliyor.
Aha geliyor valla.
Oğlum bunlar zırhlı mırhlı. Aa!
Aha. Pus abi pus pus pus. Aa, önümdeymiş lan adam.
Lan beni de bu... Oğlum.
Pus pus abi pus. Pus abi.
Eren.
Allah. Aa!
Eren iyi misin? Adam götte. Eren!
Abi abi geliyorum bekle. İndirdiler beni.
<laughs> Beni de sikecekler. Şimdi neredesin oğlum sen? Aa! Aa!
Ya demek öyle abilik taslamakla olmuyormuş. Ama dur dur dur. Ben bunların icabına bakacağım. O bu bir, bu iki. Bak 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 bak.
Sen neredesin oğlum?
Çatışıyorum abi. Gel abi.
Dur ben de geliyorum.
Birbirimizin sırtını kollayalım.
Bu kim lan? Ha.
Oo benim abi ben.
Ha. Tamam. Eren buradan gidiyoruz abi. Bizden olmaz kanka.
Hayırdır la siz kimin mahallesinde kime şakıl koyuyorsunuz la kardeş?
Bu nasıl bir şeymiş lan böyle?
Neredeler?
Buradan adam geliyor. Adam geliyor buradan. Çık lan oradan.
Neredeler?
Çık burada burada.
Neredeler?
Yerde işaretleyemiyorum ki elim Valorant. Oha neyle geliyor?
Oha minigun almış adam.
Odin çek. Adi Odin çekmiş amına koyayım.
<laughs> Abi çok Valorant oynuyorsun herhalde.
Aşırı Valorant oynamaktan kaynaklanıyor bunların hepsi. Çatıda mı lan bu?
Aha vallahi çatıya çıktım bak teker teker hepsini indiriyorum.
Ben de çatıya çıkacağım. Çık bakayım abi şuradan.
Lan bu bir bu iki.
Aa, götten yedim. Aa! Uf acıdı.
Abi abi intikamını alacağım abi. Abi pus pus pus. Doğunca bir yere pus direkt. Bunlara bak teker teker indireceğiz biz.
Ya ben teker teker indirmenin yöntemini biliyorum.
Nerede bunlar? Aha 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 bak alttalar. Nerede lan bunlar? Çık lan yiyorsa.
O bir.
Aha. Aha ikisini aldım böyle.
Biz direkt hazırlıksız bir şekilde niye girdik ki bunların arasına?
E, Abi vallahi bizim için hazırlanmak diye bir şey yok.
Heh. Oğlum adamlar Odin çekiyor.
Biz Oo.
Aa! <laughs> Asılı kaldım.
<laughs> Abi biz bunlara bulaşmasa mıydık ya? O-
Eren biz yanlış kişiye bulaştık galiba ama.
Yok abi bak bak şimdi bak görüyor musun bak bak. Bak bak, beni izliyor musun abi?
Ben ben şu an yaşıyorum. Sen ne çektin? Eren helik helikopter getirsene.
Bak abi a- abi iyi izle beni. Hazır mısın abi? Nerede onlar?
Yes.
Bak beni izle sadece.
He,
Bak sadece beni izle. Taktik var.
tamam.
Bak taktiği göstereyim bak. Oy.
Oy, adam öldü amına koyayım.
Abi bak taktik bak. Nerede bu?
O adam ölmemiş yalnız ha.
Nerede abi?
Yukarıda.
Nerede abi?
Bilmiyorum ki oğlum. Dur bir dakika. Şöyle bir çıkayım. Buraya çıkmıyor musun lan?
Abi bak burayı patlatacağım bak. Taktiği iyi izle. İzliyor musun?
İzliyorum. Patlat.
İzliyor musun abi? Bak al.
Eren iyi misin Eren? Eren.
Abi taktik pek işe yaramadı gibi ya.
Eren niye böyle oldu ya?
Abi üç kişi kalmış abi.
Evet üç kişi kalmış ve iki tanesini de Odin çekmiş. Ben nereye gidiyorum lan?
<laughs> Abi Odin'le minigun da şuna ya. <laughs> Ay, ay.
Oğlum Valorant, Valorant ağzım girdiği için öyle olmuyor. Bak çık lan, kafandan yedin. Ölmen lazım senin. Tamam bu bir. Dur şimdi şuradan şöyle bir gireyim. Diğer diğeri nerede?
Abi şurada şöyle.
Şu, diğeri şuralarda.
Aha, aha sıkıyor bak. Sağ sağ taraftakini al abi. Neredeymiş o abi?
Sağ tarafta mı adam var? Sol tarafta bir tanesini gördüm.
Aha ö- sağdakini aldık.
O da orada.
Ön-
Tam önünde birisi var. Tam kafasını gördüm. Bacaklarına sıkıyorum.
Nerede lan?
Ve bitti.
Gel lan gel lan. Öl lan.
Gank Otak Pesit.
<laughs>
on kişi öldürdüm sen.
Oy. Ben dokuz kişi abi.
Headshot altı.
beş headshot'ım var benim.
Niye ben iyiyim lan? Neyse.
Ben biraz
Görevi bitir. Hemen seri tank al. Seri tank al. Seri tank al. Aa minigun aldım.
abi o tar
Minigun aldım. Eren Eren Eren. Elime bak bak. Odin çektim.
o helal olsun abi. Vuramıyorum da. Ensene şaplak atacaktım da olmadı abi.
Ben süreyim, ben süreyim, ben süreyim, ben süreyim.
İyi abi sen sür al.
Ha. Arabamı şey yapmışlar. Çizmişler arabama.
Abi şunlar kurşun izi mi? Ha değilmiş. Tamam.
Yok oğlum yok. Ne kurşun izi.
Lan ben hangi arabaya biliyorum?
<laughs> Oğlum bana bineceksin. <laughs> Adam adam da hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, videoda Mehmet Kun'la İrem Kun'a selamlar.
<laughs>
Eren selam söyle lan.
Evet o. Aleyküm selamun aleyküm.
Lan oğlum selam söylesene. Selamlar desene.
Selamlar selamlar.
Eren şimdi ne yapacağız abi?
<laughs> Abi şimdi istiyorsan biz bir şey yapabiliriz. Pablo Escobar'ın mekanını basabiliriz. Veyahut da disco görevlerimiz var. Onları yaparız veya banka soyma görevleri var.
Tamam. Hesap hemen hemen haritadan hesapla.
Araba çal araba çalabiliriz abi. Yoksa e, military görevleri var abi. Askeri görevler var.
Onlar onlar biri bizi aşar. Onlar aşar. Biz ya disco ya araba çalma. İşaretle gideyim hemen.
Diskoya araba çalma. Abi araba çalma diyorsan şuraya gideceğiz biz.
Ha, bak şimdi ben hızım.
<laughs> Oo. Hadi abi hiç W'den çekme elini. Uy, uy. Uy ah lan.
Bir şey olmaz.
Neyse.
Geçmeye çalıştım da geçemedim.
Ha, aga.
Şimdi W'den çekmeyeceğim eleme. Oğlum zaten geldik, ne anlamı kaldı ki? Yukarıda mı kaldı burası?
Aga. Evet yukarıda abi. Üst geçitten geçeceğim.
Bu araba niye drift atmıyor?
Abi bu yarış arabası çünkü.
Niye yarış arabaları drift atmıyor mu? Buradan mı geçiyorduk lan? Yok oğlum buradan değil lan.
Yok abi üst taraf.
Unutmuşuz anasını satayım. Oyunu unutmuşuz.
Abi oraya ben girebiliyorum sadece. İlerleyen zamanlarda sen de gireceksin.
Evet, şöyle çok güzel bir şekilde fark ettik.
Evet abi. O karizma ha. Sen de iyi karizma yapmışsın karakteri.
Tabii oğlum. Biz zaten kendimize
Senin ilk karakterin şempanzeye benziyordu hatırlıyor musun?
sikerim ben abi.
<laughs> Ee,
Yalnız kıçımdan bir tane yemişim, hiç iyi olmadı ya. O benim hoşuma gitmiyor. Beni de çek lan yanına. Ha tamam.
Abi kendin de girebiliyordun da neyse. Sonra senin ofise geçeriz oradan bir şey daha.
Aynen benim benim ofise de geçeriz.
Oo bak bak isme bak.
Kızıl Gang.
İsme bak.
Oy, Kızıl Gang.
Üf, manzaraya bak abi ya.
Burası işte oğlum, burası manzara. Ben hemen dürbünden yıldızları izlemek istiyorum. Şöyle bir bakayım abi. Şurası <laughs> oyunun en yüksek dağı zaten. Buradan her yeri görebiliyorsun.
Aynen öyle.
Eren, teleskobu kuracağın yere sokayım bu arada.
Abi sp- special special arabalar var böyle modifiyeli böyle tırlar mırlara bir şeyler koymuşlar böyle.
Ha,
Onları çalabiliriz. Veyahut da normal araba çalabiliriz.
tamam abi.
Veyahut da madde ticaretleri falan var abi. Onları yapabiliriz.
Ha. Ne hangisi uygunsa aç onları da yaparım ben şöyle bir kalktım.
Abi sana göre yani benim için fark etmez. Normal araba böyle ticareti var. Veyahut da böyle special araba tic- ticareti var. Bir de işte şey anladın sen yani. O muallak var.
Eren bu viskiler bozuk değil de değil mi lan?
Yok abi bozuk değil onlar özel olarak getirtiyor.
Açıktı çünkü o yüzden. Ha,
Abi onlar yüz bin dolar tanesi.
bu mu? İrlanda mı? Bak çık bakayım ne abi, oyun mu oynuyorsun?
Aynen abi.
Oo aslanım, şey var mı? Valorant var mı?
Yok abi. Abi hangisini seçelim?
Baba şu aşağıda var bir tane bak. Şurada gösteremiyorum ama e- elimin işaretiyle bak. Orada var bir tane, gördün mü kırmızı? Onu seçeceksin abi. Telefonda seni arayan var. Açayım mı?
Seç tamam.
Tamamdır abi. S**tim herhalde.
Hı. Telefon çalıyor. Lan telefona baksa.
<laughs> Abi ha tamamdır. Hazır mısın abi?
Her zaman hazırım.
Tamamdır abi. Armorunu falan çek abi. Başlayalım o zaman.
Evet hemen e, bir dakika nasıl alınıyordu lan bunlar?
Çektim mi abi?
Enter'lama ha. Süper ammo equipment falan filan. Tamamdır her şeyimi çektim ben şu an.
Tamamdır abi, başlıyorum.
Hadi başlayalım. Hadi. Şu araç da çok güzel bu arada haberin olsun.
Şimdi bizim çalacağımız araba rampa arabası diye biliyorum. Bundan Los Santos'ta sadece on beş tane var. E, Biz de bir tanesini çalacağız şimdi seninle beraber.
Aynen. Hemen seri bir şekilde hemen şey, helikopterle mi gidiyoruz?
Oo, helikopterle gidiyoruz abi.
Oo heliko helikopterin ne olduğunu ben bilmiyordum.
Abi size yok yok yani.
Düzgün sür ha. Benim yükseklik korkum yok ama nereye
Abi arkada içebiliyorsun diye biliyorum da istiyorsan.
arkaya nasıl geçeceğim ben abi?
Abi bir yere park etmem lazım da boş ver ya sonra.
Boş ver içmek istemiyorum.
Abi sağ alttaki Time Lives'ı e, Team Lives'ı söyleyeyim. Yani bir kere ölme hakkımız var. Bir kere ölsen görev iptal oluyor.
Tamam.
O yüzden
Bok yedik yani.
aynen öyle. Bak şu an atlama abi.
Zaten
Biz bir uzak bir mesafeye park edelim biz bu helikopteri. Çatıdan böyle sniper'la indirelim.
şuraya park et, şuraya çek ya.
Şu şuraya park edeyim abi, ne dersin?
Çek oraya. Ben zaten şey inşallah kaza yapmayız, ölmeyiz de.
Dur bir,
Çek bakayım.
bir dakika abi. Park edemedim, dur.
Dur oğlum helikopter hopluyor.
Heh.
Sakin ol. Sakin. Oğlum camları kırdın lan.
<laughs> Bir şey olmaz abi. Parası neyse veririz, gel.
Zenginlik böyle bir şey işte. Merhaba ay.
Abi şuradan aşağı atlayabilir atlayak ya. Ne kaybederiz? Allah!
<laughs> Yüzüstü yere yapıştı.
<laughs> Ee, Abi sa- abi şurada merdiven varmış.
Allah! <laughs>
<laughs> Boş ver ya, biz ne görev yapıyoruz? Ee, ben sa-
Biz görev yap görev yapmak bizim neyimize.
Vallahi abi gel burada biraz Assassin's Creed'lik yapacağız. Ha şurada.
Parkur parkur dese.
Allah yine merdivende düşemedim ya. <laughs>
<laughs> Neyse ben medeni olarak merdivenden iniyorum.
Aynen.
<laughs> Eren bir şeyi nasıl gösteriyorduk lan?
Lan buradan geçiyoruz.
Caps Lock tuşuyla mı gösteriyorduk?
B, B'ye abi, B'ye bas.
Ha, ben B'ye gö...
Abi gel bak.
Buraya bak.
Gel.
O çok çaktırma çaktırma.
Bak bu ş-
Bak ilerideki elemanları görüyor musun abi? Onlar bizim düşmanlarımız.
Aha. Tamam o zaman ben onları sniper'la indireyim.
Şuradan no- dur dur. Dur dur abi. Normal bir onlar bizi görmesin. Biz şuradan böyle medeni sanki o sokaktan geçiyormuşuz gibi bir şey yapalım.
Hepinizin ben amına koyayım. Senin de amına koyayım.
Abi bence gel biz bir sniper'la tepeye çıkıp bunları indirek ya. Ne dersin?
Oğlum sniper zaten bende var lan.
Aynen abi. Birlikte indirelim.
Kapıyı açmaya bak.
Aa bak şurada merdiven varmış. Ha.
He. Yoksa Rocketman yazıp bu G T A San Andreas hilesi gibi. Benim karakterim çok embesil bir şekilde çıkıyor yalnız yukarı, haberin olsun.
O benimki de öyle çık.
Lan hangi ara önüme geçtin? Ya geri zekalı, çıksana şuraya be manyak.
Hah,
Neredesin?
buradayım abi. Şimdi hazır mısın?
Tamam. Aa, araya düştüm lan. Heh tamam çıktım. Şimdi hangisini indireceğiz?
Hazır mısın abi? Abi solda iki kişi var, sağda iki kişi var. İlk hangilerini indir? Bence be- sen
Sa- sağdaki ikiyi indireceğiz. Benim soldaki benim, sağdaki senin.
tamam hazır mısın? üç, iki, bir.
Hazır üç, iki, bir. Lan aynı adama niye sıkıyorsun? Tamam.
Tamamdır abi. Tamamdır. Yardır. Allah. Abi ben şempanze gibiyim.
Oğlum sende <laughs> sende bir şey var oğlum.
Abi normal susturuculuğu çek şimdi. İleride bak. İleride birisi var görüyor musun abi? Onu indireceğim.
Tamam bir saniye sakin ol.
Onu ben indireceğim. Ha tamam sen indirdin. Bakalım abi burada başka birisi var mı?
Karşıda birisini daha gördüm.
Tamamdır abi bomboş. Sen hangi sen rampayı mı bunu? Ben bunu aldım. Sen de git rampaya al abi. Abi şimdi önümüze bir sürü konvoy gelecek.
Tamam gelsin, bir şey olmaz. Hadi gel gidelim.
Abi önündeki bak ö- ben mal bende önden git abi. Heh, mal bende abi sen şey yapacaksın. Önümü açacaksın. Ama ben o kadar hızlı gidemiyorum beni bekle. Heh.
Gel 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 gel. Gel.
Sen önümüze şey yapacaklar. Engel koyacaklar. Onları sen uçuracaksın. En, en eğlenceli görev sende şu an abi.
Uç, uçurmak benim işimdir. Dur bir tane arabayı uçurmak istiyorum gerçekten.
Aynen öyle.
Bakayım nasıl olacak.
Uçur abi.
Bak şimdi hop. Ah!
Oy.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Abi çok araba uçurunca şey oluyor. Hasar görüyor. O yüzden sadece engel koyuyorlar ya önümüze. Onları
Oğlum engeli nerede koyacaklar? Zaten sekiz yüz metre bir şey kaldı.
Allah Allah.
Evet. Hop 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 hop.
Abi burada
Tamam tamam tamam.
bilmiyorum abi, engel koyuyorlar diye. Abi şu tırı uçurtma.
Ben
Oy. <laughs> Yamuldu tır.
<laughs> Oğlum tır aşağı, aşağı düştü.
Aa, aşağı düştü. Oy.
Hadi gel gidelim. Kanka bunlar bence bizi niye kovalamıyor biliyor musun? Biz çünkü tespit edilmedik.
Evet. Ben arkadaşla yaptığımda şey yapıyor. Bizi kovalıyorlardı.
Ha siz o zaman belki de tespit edildiniz ondandır.
Evet abi. Allah, dönemedim araba. Hah, döndü.
Ne yapıyorsun oğlum? Söyleseydin ya yolu. Aa Eren yol kapatmışlar. Yolu açıyorum.
Aç abi.
Oo!
Oy. Oy, orayı da aç abi. Ha, soldan gideceğiz.
Burayı açmaya gerek yok. Soldan gireceğiz. Eren girdik.
Aynen abi, girdik. Aha.
Şimdi burada ne yapacağız? Oğlum asıl oyun burada başlıyor lan.
Aha oy.
Ne yapacağız abi?
Aha, ben senin üstüne çıkmışım abi.
Yok lan.
Abi i- ileri git biraz. Heh, tamam dur.
Tamam düzeldi mi? Ne yapacağız şimdi?
Abi şimdi içerideki elemanlar herhalde kafayı yemiş herhalde eskisi gibi. Aha aynen. Bunları <laughs> bunları hatırladım mı abi? Bunları ite ite götüreceğiz. Heh,
Oğlum ne kadar zor bir görev anasını satayım. Lan gerizekalı sürüsü gelin.
İt abi, dışarıya iteceğim bunları.
<laughs> Oğlum bunlar dışarı itilir mi? Siktir git lan dışarı.
<laughs>
<laughs>
Abi bunlar bug'a girdi ya. Rockstar demişti bunların bug'a girdiğini de. Heh, tamam. O kalkıp gider.
Sen şöyle bir gel.
Onu bak, onu götürmek en zoruydu diye hatırlıyorum. Heh, şöyle ha.
Eren yumruk atsak ne oluyor?
Abi yumruk atma, boş ver.
<laughs> Oğlum bunlar bonsai içmiş gibi.
İt abi. <laughs> Abi çekil, ben bunu iteceğim ya. Heh,
<laughs> Tamam sen it onu. Ha düzeldi.
düzeldi mi?
Düzel düzeldi gitti. He. Tamam ne yapıyoruz?
Abi şimdi arabaya binsen. Şimdi istiyorsan aynen sen şimdi bu önümüze bir sürü engel gelecek.
Basıyorum.
Aynen. Abi benim be, önemli olan benim önümü açmak. Heh, aynen öyle. Çok güzel gidiyoruz. Aynen oradan gir abi. Abi kurşun yememek istiyorsan X'e bas.
Gerçi. Ne?
X'e basıyorum bazen. Ama çok basma çünkü direksiyon kabiliyeti biraz kötüleşiyor X'e basılı tutarken. Ha, önüme kırdı şerefsize bak.
<laughs> Oğlum motorlu uçtu lan.
Abi, aç onu abi, aç onları. Hah helal abi.
Gel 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 gel. Buradan yavaşlıyorum böyle dönerken. üç nokta yetmiş iki mi?
Abi bir dakika benim
Gel gel. Bekliyorum ben seni.
yavaş geliyorum. Dönüşlerde biraz şey ya, araba çok yavaş. Kaçla geliyorum ben? Söyleyeyim hemen. Oğlum giremiyorum ha. Yüzde geliyorum. Çok da kötü sayılmaz.
yüz mü? Sen yüzdeysen ben iki yüze gidiyorum o zaman. Gel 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 gel.
Yani.
Hiç or- buradan gel. Yol aşağı gösteriyordu ama oradan gel.
Ah abi ah.
Lan ne yapıyorsun? Bir şeyin var mı?
Direğe, direğe çarptım abi.
Ha tamam.
Abi bizim arkadaki elemanlar sıkıyor bazen araba görünce.
Onlar nasıl bukta kalmış ben onu da anlamadım. Burada bir tane polis vardı. Şunu bir uçurabilirsem. Ben hop. Hadi bay bay.
Oy helal abi. Oy araba ra- bir stres çarkı oldu az önce görmeliydin.
O- Oğlum ben uçurdum çünkü o yüzden. <laughs> Oo!
Allah. <laughs> Pardon abi. Neyse sen yetişirsin bana.
Önünde var. Yavaşla biraz. Önünde var.
Abi geçersin ya.
Önünde var.
Beni. Aynen.
Ben şimdi baba ikisinin arasını ooo bam şöyle bir açtım mı tamam.
Çarp ona. Oy.
Şunları devirmek çok güzel. Pıt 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 pıt. Geliyor mu?
Geliyorum abi. Arada bir ara gaz ver de yetişeyim sana. Abi aynen onlara uçur. Aa abi.
<laughs> Koma. Oğlum öyle bir şey olacağını tahmin bile etmedim biliyor musun?
<laughs> Evet. Geliyorum. Abi dört dakikamız varmış. Bas bas. Ya sen biraz
Oğlum yetişiriz lan. iki nokta iki mil falan var. Yetişiriz.
abi basmamız lazım. Yine de ne olur ne olmaz.
Yok tamam sen rahat ol. Ben basıyorum o zaman.
Tamam abi biraz az bas da.
Lan yetişiriz oğlum, bir nokta seksen yedi gel. Sıkıntı yok. Arkadaki gerilim şeyiyle...
Aa, kapı koptu arabanın.
Tamam bir şey yok bir şey yok devam et. Lan bas git.
Abi şimdi
Şurada bir tane daha polis var. Neredesin?
abi arkandayım da.
Üç buçuk dakika var.
Biraz ara gaz ver.
Oo toprakta bu kayıyor. Devam et devam et. <laughs>
Aa, aa,
Aşağı düşme.
aa, aa, araba takla attı.
Dur. Ya oradan ah devam et. Gir yola.
O-
Bas kaç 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 kaç.
Abi önümüzde çok büyük engel var gibi duruyor.
Tamam var var gördüm ben onu.
Evet.
Bunları bir yanlamasına götür.
Oo.
Oy helal abi. Vallahi çok iyiydi.
yetmiş, yedi yüz da yetmiş, yetmiş mil kaç metre yapıyordu lan? Az kaldı. Bu saatten sonra da önümüzde polis molis olmaz. Aynen bu saat,
Abi şehir, şehir dışına gittik yani bir zahmet olmaz.
değil mi?
Pardon abi.
Sıçtın ağzıma Eren.
Aha.
<sighs> Atla.
Oy.
Bo aldılar paraları, botla kaçıyorlar.
Aynen.
Bize ne verdi? Mission Passed. on yedi bin sekiz yüz seksen.
Aynen öyle. Daha bunlar yan görev. Bunların büyükleri de olacak yakın zamanda.
Kesin. Yan görevi bile heyecanlıydı lan. Oğlum ben çok keyif aldım şu an.
Aynen öyle. Daha bir sürü görev var abi. Hangi birini yapalım yani?
Hepsi, hepsini yapalım.
Büyük birini mi yapalım?
Hepsini.
Abi bu video iyi izlenirse eğer bu büyük banka soygunu görevini yapalım, ne dersin?
<laughs> Devam edelim. Video izlensin.
Aynen öyle.
Ab- abone olun, videoyu beğenin. Biz devamını çekeceğiz.
Aynen öyle.
Neredesin lan?
Buradayım abi. Kaç dakika oldu abi video?
Yanımda mısın? Bilmiyorum ki. O B S'e çekiyorum, göremiyorum.
Ana.
Ne yapsak, bitirsek mi? Bence uzun olmuştur.
Evet yani bir yarım saate aştı bence.
Bence de açmıştır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan buradan İrem'i Kuluna, Mehmet Kuluna selamlarımı iletiyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Farklı farklı oyun videoları da gelecek.
Evet, bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Haberiniz olsun.
Bir sonraki görevde banka soygunu yapmamızı istiyorsanız bu videoya en az bir on beş, hatta en az bir yirmi like gelsin, hadi bakayım.
Evet. yirmi like gelsin hadi. yirmi like.
Aynen öyle.
Büyük banka görevi için yirmi like. Hadi kapattım ben videoyu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
<laughs>